Hepinize merhaba aşklarım. Bugün sizlerle birlikte zor bir gün olacak benim için. Çünkü arkadaşlar Chatgbt bir günümü yönetiyor. Evet, yanlış duymadınız. Chatgbt benim bir günümü yönetiyor. Ya gerçekten çok zor zor olacak. <laughs> Yani nasıl yapacağımı da bilmiyorum. <laughs> Neyse. Şimdi ilk uyandığında işte yüzünü falan filan dedi. Ben de yıkadım. Şimdi üstümü değiştireceğim. Tabii siz bakmıyorsunuz. Sizi şuraya koyayım. Bakmıyorsunuz. Kesiyorum burayı. O söylemedi ama ben kendim bunu giymek istedim. Niyeyse. Ve saat 5. Yani sabah saat, aynı telefon burada unutmuş. Neyse. Saat sabahın 5'i arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Orada tabletimi buraya koydum. Bilirsiniz ki diğer videoda bir günüm nasıl geçiyor. Ama o video pek olmadı gibi ama onun yenisi gelebilir. Neyse, aşağı inelim. Belki aşağı inerken sabah olur çünkü saat 5:40 oldu. Neyse. Bir saniye, buradan da. Ay, kapı açık. Neyse. Hı. Anam, sabah oldu. Neyse, sabah olsun ya artık. Evet, şimdi ne yapalım? Yemeğimizi verelim. O ne dediğine bakalım. Balık. Balık. Yoğurt. Ve yumurta. İğrenç. Ama gerçekten bu da bana yapılmaz. Yani balık sabah sabah ve ne? Yoğurt ve yumurta. Ya. Ve ne? Meyve suyu. Hayır ama pardon. Meyve. Gerçekten. Şuraya. Benim de şeyim yok. Neyse, yumurta var. Sayayım yoğurdum yok. Ben onları koyup geliyorum. Arkadaşlar, hangisi yoğurt olduğunu bilemedim. Ama şu olduğunu düşünüyorum. Neredeydi? Bulamadım.
Ya nerede? Az önce gördüm, şimdi yok. Neyse şuradan bir tane meyve alalım. Muz alacağım. İğrenç. Keşke ekmek de söyleseydi de böyle menemen gibi yapardım. Ama gerçekten iğrenç. Aha burada buldum. Tamam. Onun 3 çeşidini aldım. Evet, balığım. İğrenç. Zaten ben balık sevmiyorum. Size şuraya koyayım her zamanki gibi. Şimdi nasıl yapacağım? Dur. Şöyle bunu koyayım. Sonra bunu açayım. Açamıyorum. Neyse koyayım. Sonra balığı pişireyim de öyle koyayım. Pişmesini bekliyorum. Ben bunları bir koyayım geleyim. Ve arkadaşlar taban bu şekilde bir yerde kaldı. Şimdi ben muzdan başlayacağım. Ay. Ya ben balık sevmiyorum. Ay bu çok güzeldi. Şimdi bunların üstünü de birleştirip öyle yiyecekmişim. Bir saniye. Üstüne ay yapamadım. Herhalde olmuyor. Bir saniye durun, yerde dinleyeceğim. Heh, o iğrenç. Böyle bunları pişirsem mi? Pişireyim. Ne oluyor? Tamam. Hazır mısınız? Benim midem bulanıyor. Çok kötü. Çok kötü. Neyse. Devam ediyoruz. Şimdi bunları bir yıkayayım da. Durun. Şunları bir yıkayayım geleyim. Tamam. Bu arada arkadaşlar raf yapacağım. Yani bunlar böyle kalmayacak. Ne zaman müsait olursam. Bugün müsait oldum çok şükür. Neyse boş verin. Şimdi sıradaki görev ne? Birazcık oturup dinlenmekmiş. Oh be. Bu arada sonra dışarıya çıkacağım. Parka gidecekmişim. Oradan da herkese selam verecekmişim. Çok kolay bir şey.
Ay ben birazcık dinleneyim de öyle geleyim arkadaşlar. Zaten midem de bulanıyor. Tamam. Ay <laughs> tamam. Şimdi oturdum dinlendim. Ay çok hızlı gittim. Neyse boşverin. <laughs> Çıktım. <laughs> Arkadaşlar ben park bulamadım ama burasını buldum. Bence burası çok iyi. Buna selam vermeyeceğiz. Evet hemen gidelim. Merhabalar. Merhabalar. Ay. Merhabalar. Selam vermişsiniz ama ben merhabalar diyeceğim. Bu üç katlıymış. Merhabalar. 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 Merhaba. Merhaba. Ay. Merhaba. Tamam bence bu kadar yeter, gidelim. Zaten yerin dibine girdim. Tamam şimdi sıradaki görevimiz eve gitmek. Ne alaka? Sen eve gidip böyle dışarıda bu yanmıyor. Neyse. Şimdi ne diyor? Orada anlamadım ki. He tamam anladım. Neyse boşverin arkadaşlar siz. Ben bir eve gideceğim. Orada da buluşuruz. Yani açarım videoyu. Bye. Evet arkadaşlar eve geldim ve benden üstümü değiştirmemi istiyor. Şimdi hemen değiştirip tabii ki de siz yine bakmıyorsunuz. Şöyle bırakayım. Bunu alamıyorum ki. Artık telefonum var çalışmıyor. Arkadaşlar ben telefondan çekiyorum. Arkadaşlar videomun kısa olduğunu söyledi. Yani bu kadar falan dedi. Yani bu kadar çekti de. İşte ikinci falan filanlar işte git falan dedi. Sonra eve git şey yap. Kapanış yap. O yüzden kapanış yapmam lazım. Yarın ya da bu videodan sonra telefonumu şarj edip ya da şarja takıp öyle de yapabilirim. Bilmiyorum. Bu videodan sonra ay ne oluyor? He, bu videodan sonra ayak sesleri mi geliyor? Yok. Bu videodan sonra belki ama belki konuşmadan bir gün ya da sabah rutini bile çekebilirim. Bilmiyorum. Ben bir gün yapabilirim. Çünkü o video olmamıştı ama biliyorum birazcık oldu, birazcık da komik. Benim de komik oldu ama o balık ve yoğurt midemi bulandırdı ve olmazdı. Ve meyve. Ve yumurta. <laughs> Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve. Umarım ay.
Bu arada videolarım hiç izlenmiyor. Kimse abone olmuyor. Daha 8 abonem var. Tamam. Çok güzel ama yani yine de izleyin videolarımı. Hiç izlemiyorsunuz. Gerçekten ben de hani o Toca'dakiler gibi olmak istiyorum. <laughs> Tamam, short da gelir. Short da çekerim. Tamam, ne olursun ki ve gelin. Ne olursun ki izleyin videolarımı. Ve en önemlisi de abone olun. Neyse. Bye. Bugünlerde çok iyi değilim. Hı. Biz hadi bye. <laughs> Bye.